Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hemen bugün yedinci seviye savunmaya e, güzel bir savunma nasıl yapılır ona bakalım arkadaşlar. E, bakın burada hemen saldırı günlüğünü açalım. Bakın altta iki yüz kişiyle saldırmış beşinci seviye artı iksirler. Gördüğünüz gibi yüzde kırk yedi savunma kazandı. Burada da e, evimi dışarı koyduğum için direkt evimi yıkmış. yüzde on iki ile kazanmış. Savunmamız düşmüş burada. O da e, ganimetim çok yüksek olduğu için kalkan elde etmek için evimi dışarı koymuştum, belediye binasını. Evet, e, yukarıdakine bakalım. E, yukarıdaki yüzde kırk üç savunmam kazanmış. iki yüz küsür kişiyle, iki yüz kişi, e, iki yüz küsür kişiyle saldırmış. Her seferinde artıyla çıkıyorum. Bunu da belirteyim. Hemen tekrar izleyelim oyunun. Bir bakalım, inceleyelim. Biraz ağır olabilir. Ee, benim cihazım kastığı için. Evet, inceleyelim. Bizim cihazımızın azizliği bu arkadaşlar. Ee, YouTube videonuzu ellemeyin. Şimdi açacak. Merak etmeyin. Evet. Dev sesleri geliyor. Evet. Devleri saldı vatandaş. İksiri yanlış yerde kullandı. Evet, izleyelim. Bakın arkadaşlar nasıl bir savunma yapmışık bu arada. İnceleyelim. Klan kalesini ortaya koyduk. Ortaya koymanızı tavsiye ederim. Evet, gördüğünüz gibi klan savunmada işe yarıyor. Eğer kenara koysaydık askerlerimiz silahların olmadığı yerde, yani benim silahlarımın olmadığı yerde e, ölebilirdi. E, bu şekilde klan kalesini içeri koyarsanız daha etkili olabilirsiniz. Artı e, ganimetlerinizi daha iyi koruyabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim hemen. Kara iksiri de ortaya koyduk. Çünkü kara iksir biliyorsunuz bulmak sıkıntılı. Evet, burada pek geliştirecek bir şeyimiz kalmadı. Ee, burada sadece hava savunması var. Parayla geliştirilecek. Bir de Tesla'mızı zaten geliştiriyoruz. Bakın burada iksir depolarını arkaya koydum. Topları arkaya koydum. Ee, kuleyi, okçu kulesini. Onları hep anlatacağız şimdi. Bir oyunumuzu izleyelim. İsterseniz hızlandıralım biraz. İki çarpı yapalım. Evet.
Gördüğünüz gibi. Evet, daha ikinci duvarı kıramadı. Ama kırmak üzere. Evet, ben yedinci seviyenin son level, son sev-, şeylerine geldim yani son günlerine. Evet, bakın savaş devam ediyor. Para olarak pek bir şey çalamadı daha. elli üç bin iksir, beş bin para. Evet, dört çarpı yapalım. Biraz daha hızlansın. Savunmamızı birazdan izleyeceğiz arkadaşlar. Ben sadece bilgi olsun diye bunu gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi yenildi gitti. Çaldığı da bir şey çalamadı da aynı zamanda. elli altı bin iksir, yirmi bir bin para çaldı. Evimize dönelim hemen. Video ayarlarınızı ellemeyin. Cihaz benim biraz ağır olduğu için bu şekilde. Evet. Savunmamda şu anki savunmamda küçük bir değişiklik yaptım. Hmm, nedir o? Gördüğünüz gibi burada büyücülerin önünde duvar vardı. O duvarı alıp da kenarlara koydum. Böyle geliştirdim. Yani şu duvarları kenara yerleştirdim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi savunmamızı inceleyelim. Evet. Köy düzenleme moduna giriyoruz arkadaşlar buradan. Evet, girdik. Evet, burada en ince detaylarına kadar anlatacağım arkadaşlar. Bak buldukça hemen hızlı bir şekilde. Evet. Biraz küçültelim. Evet. Biraz daha. Biraz daha.
Oo. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz gibi mümkün olduğunca iksirleri, bakın arkadaşlar bu çok önemli. Hem fazla saldırıya uğramazsanız, yani bu şekilde eğer iksirleri, altınları bu şekilde dağıtırsanız köyünüzün etrafına hem pek saldırıya uğramazsınız hem de saldırıya uğradığınız takdirde de fazla ganimet kaybetmezsiniz. Bakın burada gördüğünüz gibi ne yapmışık? İksir ve altın depoları her e, şeylerini, madenlerini, işte üreticilerini her yere yaymış. Bakın gördüğünüz gibi. E, bir de ne yapmışık arkadaşlar? Bakın e, burada topları, kuleleri iksir ve altın depolarının arkasına koymuşuk ki okçuların ilk hedefi iksir ve e, altın depoları olacağı için ve topların ve kulelerin menzili uzak olduğu için bu şekilde ne olacak? Gelen okçu işte iksirleri almak için veya e, altın madenine paraları toplamak için ne yapacaktır? Hemen ok atmaya başlayacaktır. Ama bizim e, okçu kulemizle e, toplarımızın menzili daha uzak olduğu için onlar iksiri yok ederken biz onları yok edeceğiz. Veya onlar altını yok ederken biz onları yok edeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bakın. Evet, devam edelim. Burada başka ne yapmışık? Evet, mümkün olduğunca bakın e, depolarınızı birbirinden uzak yere tutun. Uzak yerlere koyun. Aslında burada ben altın madenlerini, altın depolarını birbirine çok yakın koymuşum ama şu an için onlara daha güvenli bir yer bulamadım ama bu şekilde de iyi. İsterseniz altın depolarını açabilirsiniz. Hangisi ihtiyaçsa, hangisi daha çoksa e, onu daha güvenli noktalara, noktalara alabilirsiniz. Mesela altın daha fazlaysa altını yayabilirsiniz. İksir daha fazlaysa iksiri yayabilirsiniz sağlı sollu. Çünkü e, gelen vatandaş şimşek büyüsüyle e, havadan da çalabiliyor. Direkt kara iksirin üstüne de çaktırıp alabiliyorsunuz, biliyorsunuz onu. E, böylece yayalım. Bakın burada gördüğünüz gibi kara iksir depomuz var. Şeyimiz var, sondamız var. Ee, burada gördüğünüz gibi barbarımıza koymuşuk. Herhangi bir arkadan saldırı olduğu takdirde ee, burada caydırıcı, caydırıcı bir özelliği var burada. E, hemen onun arkasına da bomba yerleştirmişik. Direkt buradan girmeye çalışanlar olabiliyor. Çünkü buraya kırdıkları zaman toplu bir giriş olduğu için ya barbar veya, veya okçular veya işte devlerle toplu bir giriş olduğu için buradan ne yaptık? Arkasına bomba koyduk ki toplu bir <laughs> katliam yapalım.
Evet. Hava savunmalarımızı mümkün olduğunca ortaya koyalım arkadaşlar. Niye? Ejderhalar geldiği zaman ilk başta kenara koyarsanız hava savunmanızı, ejderhalar gelip hemen hava savunmasını öldürebiliyorlar. Çünkü dayanıklı, mukavemeti güçlü bir canavar ejderha. O yüzden ortaya koyalım, koyalım onları. Havan topları da ortada olursa iyidir. Çünkü direkt saldırıya karşı maruz kalmasın. Bakın gördüğünüz gibi. Büyücüler de gördüğünüz gibi bu şekilde geçiş noktalarında Teslalarımızı öne yerleştirmişik. Aynı zamanda evi korumaktalar. Ee, ve Teslalarımız ikinci, bu üçüncü seviye, bu da üçüncü seviyeye geçmek üzere. Gördüğünüz gibi. Boşlukları da ordu kamplarımızı yerleştirmişik. Buradaki boşluklarımızı da doldurmuşuk. Bunları mümkün olduğunca pek ileri açmayalım. Çünkü e, kulelerin ve e, topların menzilinin dışına çıkmasın. Çünkü dışına çıkarsa hiç adamları ölmeden e, şeyi yıkmış olurlar. E, işte askeri kışlarınız veya altın madeninizi, her neyiniz varsa onu yıkmış olurlar. E, gördüğünüz gibi klan kalesini de ortaya koyduk. Neden ortaya koyduk? Çünkü eğer biz buraya koysaydık klan kalesini, eğer sağ kanattan saldırsaydı bize ne olurdu? Hemen hemen benim klanımın içinden askerler çıkar, ona hücum ederdi. Ve ne olurdu? Hücum, bakın şu şu bölgede hücum olurdu ve benim askerlerim benim bölgemden, klandaki askerlerim benim bölgemden dışarı çıkmış olurdu. Daha onlar içeri girmeden. Biz istiyoruz ki klan kalesini ortaya koyalım ki onlar içeri girince, yani içeri girmeye yakın klandan askerler çıksın. Çünkü bu şekilde koyarsanız çok daha etkili oluyor arkadaşlar. Klan kalemizi ortaya koymayı unutmayalım. Bakın gördüğünüz gibi simetrikal bir oyun yapmışım. Bütün bütün e, işte toplarımı, e, kulelerimi simetri bir simetrik bir şekilde eşit olarak dağıtmışım. Size buna dikkat edin arkadaşlar. Aslında e, simetrik o oyunun hem avantajı var hem de yok. Bazı arkadaşlar şöyle yapabiliyor. Mesela bir yere daha güçlü kılıp bir yere daha zayıf kılabiliyor ki, daha zayıf yapıyor ki o zaman işte ilk e, zayıf taraftan saldırıp e, güçlüye doğru ilerleyince orduları da kırılabiliyor. Böyle bir teknik de var, sistem de var. Ama ben onu tercih etmedim. Burada simetrikal bir savunmayı tercih ettim. Simetri bir savunma. Gördüğünüz gibi. Bu savunma genelde yüzde doksan başarı, başarıyla e, çıkıyor. Ben onu söyleyeyim. Yalnız şöyle demeyin. Hani eğer toplarınız, kuleleriniz, işte havan toplarınız, büyücüler, bakın büyücüler burada en son seviyede.
E, yedinci seviyenin. Kuleler de öyle. sekizinci seviyenin en son seviyesi. Havan topları da öyle. İşte e, normal toplarımız da öyle son seviyede. Sonra demeyin yani düşük seviyelerde düşük seviyelerde toplarınız olup da havanlarınız olup da işte bu savunma yeniliyor falan demeyin yani. Ben yedinin son seviyelerine yakınım ya. Onu da söyleyeyim hemen. Gördüğünüz gibi. Ama şöyle söyleyeyim. Genelde yüzde doksan galibiyetle ayrılıyorum bu savunmadan. Çok güçlü bir savunma arkadaşlar. Bu çünkü simetrikal bir savunma. Bu savunma adı yedinci seviye simetrikal savunma. Gördüğünüz gibi. Bunu iyi bakın bu savunmaya. İsterseniz biraz daha, biraz daha küçülteyim. Daha dikkatli bakın. Tabii küçültebilirsek. Ben e, BlueStacks'tan oynadığım için evet, ondan bu şekilde problem oluşabiliyor. Evet. Bakın. Savunmayı aklınıza tutabilirsiniz böyle. Videonuzu durdurup buradan aynı bu savunmayı yapabilirsiniz. Çok güçlü bir savunma arkadaşlar. Çok güçlü bir savunma. Buna emin olabilirsiniz. Yalnız ee, tabii ki aletleriniz de, toplarınız, tüfekleriniz de güçlü olması lazım. Onu da söyleyeyim. Şu bombayı bir yere koyamadık. Uygun bir yere koyamadık. Çünkü e, yer yok gibi. Aslında bu bombayı yerleştirseydik iyi olurdu. Ya şuradan şu arkadaki barbarın oradaki yeri genişletip o bombayı da oraya alacağız. Ya da şuradan kaydırma usulü e, yaparsak kuleleri, topları falan oraya da bir yere bombayı koyabiliriz ama şu an için oraya uygun görmedim. Evet. E, videomuz bu şekilde arkadaşlar. E, elimden geldiğince yedinci seviye anlatmaya çalıştım. İlerleyen günlerde e, farklı savunmalar da deneriz. Teşekkür ederim hepinize. Görüşmek üzere.